Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yine bir bakım planı çalışmasında arkadaşlar yapılan işlerin yüzdesine göre bu simgelerin konulmasını göstermek istiyorum. Burada yapılan işe göre bir hesabımız var. Hem de yılın ayını da takip edecek şekilde bunu önceki videomuzda görebilirsiniz. Şimdi buradaki yüz elli ve sıfır için koyabileceğimiz, yani tamamlandı veya tamamlanmadı gibi anlamına gelecek şekilde arkadaşlar simgelerin konulmasını yapalım. Mevcut simgeleri kaldırıyorum. Ondan sonra bu değerleri de kaldırıyorum. üç simge koyacağımız için iki, bir ve sıfır üretebilir. yüz ise iki, elli ise e, ya da ondan küçükse diyelim şeyi. Ondan sonra ve e, bir ise de sıfır şeklinde bir düzenleme yapabiliriz. Bakınız e, buraya geliyorum arkadaşlar. E, bir eğer kullanıyorum. Eğer burası e, eşittir yüzde ise iki versin. Bir eğer daha yazıyorum. Burası. Tabii farklı ayarları, özellikle koşullu biçimlendirmeyi koyarken arkadaşlar sizler düzenleyebilirsiniz. Yani bizim bütün çalışmalarımız sonuçta e, birer prototip, birer egzersiz şeklinde. Evet, bunları hallettik. Geriye ne kalıyor artık? E, simgelerin konulması. Hemen geldim, bunları koydum. Hemen gittim ayarlarına arkadaşlar. E, burada e, sayı, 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 sayı iki, e, ondan sonra bir e, şeklinde arasındakiler de ona uygun şekilde e, gelecek. Ve artık düzenlediğimizde eyvah, e, şey yaptık galiba, tamamı basmadık. Hemen yeniden koyuyorum. iki. Tamam. Ondan sonra şimdi yapıyorum. sıfır, sıfır gördüğünüz gibi tamamlandı, tamamlandı. Ee, bu şekilde.